Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber metada, eski metada olan bölünen deste oynayacağız. Altın Şövalyeli. Şimdi maçımıza geçelim. Bakalım rakip anti mi gelecek yoksa yenebileceğimiz bir şey mi gelecek? Şununla başlayabiliriz. Şok birliğini şuradan atabiliriz. Bu bölünen destenin amacı çok harcadın sen iksirini. O yüzden saldırı yaptık ve saldırımız sonuç verecektir. Domuzcukların canı olduğu için tanklayabilirler. Tamam. Kuleye bayağı hasar verdik. En azından hasar takasında öndeyiz. Bizim için güzel bir şey. Buradaki altın şövalye iş yapacaktır. Eğer altın şövalyeniz yoksa Kara Prens veya Cellat uzak ve tank olarak onları alabilirsiniz. Şöyle başlayalım arkadan. Yine roket. Yine bir roket daha. Roket destesi cycle olabilir. Şok birliğini arkadan atıyorum. Özelliğini kullanmayacağım. Evet, bu da rakibimiz de klasik roket cycle destesini oynuyor. Destesinde Kara Prens de var. Mesaj geldi. Orayı kırpalım. Evet, gördüğünüz gibi. Tahmin ettiğim desme ama bizi fazla zorlayamaz. Roket atarak kazanacak hali var tabii ki de. Ama bizim şeyim bunu durdurabilir. O zaman arkadan bir şey atmayacağımızı öğrendik. Roketle alıyor hem de hasar veriyor. O yüzden şuraya atalım. Zaten oradan hasar yedik. Evet. Bunun amacı roket döndürmek arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Şöyle bastım. Güzel bir atak geliştiriyoruz. Ve tutamadı, tutamadı. Tamam, vurduk vurduk. Uçan makine iş yapıyor. Uçan makine iş yaptı. Biz şöyle bomba kulesi koyalım. Arkadan şok birliği. Yine madenci atabilir. O yüzden uçan makineyi şurada hazır tutacağım. Evet, attı. Gördü mü? Görmedi. Roketten sonra roketeden gelir mi? Den gelmedi. Roketle aldı orayı. Biz de atak geliştirelim. Muhafız. Kara Prens'i attıktan sonra muhafızları atarak yapabiliriz bence. Alamayacak mı yoksa? Kullandı ama yetişir mi? Yetişti mi? Yetişemedi.
Kas. Bravo. Rakip iyiydi. Destesi de iyiydi. Ama bize karşı bir şey yapamadı. Deste iyi olduğu için. Şuradan bir maç daha atalım. Bu da olmadı. Bu maç karşımıza zorlu bir rakip gelir mi diye düşünüyorum. Başlayacak kartım altın şövalye ile başlıyorum. Şöyle bastım özelliğini. Şuraya şey atabilir. Dikkatli olalım. Saldı mı? Kule açmaya çalışıyormuş. Açamadı. İki seçeneği vardı. İkisinde de açamadı. Artı şeyini de şey yaptı. Biz buradan rakip 2.6 oynuyor olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Elimizde bomba kulesi olması lazım. Şöyle şok birliğini gönderelim arkadan. Kuleyi aldık. Rahat verdi. 2.6 oynuyorsa bence daha şey verebilirdi. Salmış adam herhalde. Bu da yani sessiz olun arkadaşlar. Hiçbir maçta salmayın. Yani maçın kaderini her an değiştirebilecek yanlış hamle yapabilirsiniz. Çok iyi bir hamle yapabilirsiniz. O yüzden vazgeçmeyin. Gördüğünüz gibi deste güçlü. Destemiz güçlü. Yani ilk 1x'te gerçekten çok iyi baskı kuruyor. 2x'te de defansa geçerek alev topu döndürmeye çalışıyoruz. Destenin amacı bu. Başlayacak kartım. Şöyle başlayayım. Hem de hasar vermiş oluruz. Tamam. Fazla vuramadılar. Logbey'de oynuyorsa inşallah Tesla'da oynuyordur. Bu şey Logbey. Allah. Bu da metada olan bir deste. Zaten bu aralar herkes meta kullanıyor arkadaşlar. Şöyle bomba kulesini kullanalım. Yani aklıma başka kullanacak kart gelmedi. Şöyle atalım. Rakibin amacı sürekli goblin kafesi döndürmek. Kafes diyorum. Fıçısı döndürmek. Herhalde. Bu da bizim için 1x'te sıkıntılı olabilir. Uçan makineyi bıraktım. Prensesi öldürsün. Kartopu değmedi, harika. Onu da öldür. Helal. Gerçekten uçan makine çok OP bir kart. Menzili olsun. Vuruş hasarı olsun. Gerçekten güzel bir kart. Buna ya atacak fazla bir şeyim yok aslında ya. Şöyle yaparsak iki tane vurur mu? Bunlar onu aldı. Bunlar onu hop şöyle yaptım. Neyse acaba Allah. Tamam.
Vurdular onlar. Yes. Uf, şok birliği vuruyor. Atacak bir şey var. Ama bir şey yapamayacak. Bundan sonra şey geliyor diye hissediyorum. Gelmedi. Şöyle hepsine vurabilirsek güzel olur. Tamam. Yani erimemiş oldu şövalye. Hem de birkaç kere vurur mu? Vurur. Onu da şövalye attı zaten. Şu an şöyle yapalım. Şey geliyor hissediyorum. Gelmiyormuş. Uçan makinenin ardından bir kraliyet domuzu attım. Ne yapabilecek? Dikti kulesini tekrardan. Prenses attı. Prenses hatalı attı. Prenses oradan atılır mı? Ve yüce oyuncu. Şöyle. Şöyle yaptım. Yapamadım. Tamam. Savunmaya geçelim. Savunmaya geçelim. Şöyle tamam. Güzel. Uy. Uçan makine kilitlendi ve maç bitti. Şu an savunalım. Zaten savunmaktan başka çaremiz yok. Şunu da savunalım şöyle. Alev topuna bitiyor. Gördüğünüz gibi. İyi oyundu. Deste güzel. Yani her türlü iş yapıyor. Ne olursa olsun. Deste şöyle. Altın şövalye yerine dediğim gibi cellat alabilirsiniz. Büyücü alabilirsiniz büyücünüz varsa ama büyücü fazla tercih edilmiyor. Kara eleman olsa daha iyi olur. Yani bu da sizin için kara prens daha iyi olur gibi. Bir maç daha atalım. Bir maç daha atalım. Şöyle iki maçımızı da yendik. Güzel güzel. Güzel bir maç. Allah. Tek sıkıntısı şey olmaması. Var aslında bomba kulesi ama fazladan dönmüyor. Şuradan bir atak yapacağım. Eğer 2.6 oynuyorsa... 2.6 oynamıyormuş. Güzel. Bu atağı tutamayacağını düşünüyorum. Tutamadı da. Tamam. Çok birliği de oraya aldık. Kuleyi de aldık. Gördüğünüz gibi 1x'te çok baskı kuruyor. 2x'te de defansı çok kuvvetli. Sürekli bomba kulesi döndürdüğümüz için rakip ne yapacağını şaşırıyor. Bu destede ben fazla muhafız kullanmıyorum ama muhafızları fazla kullananlar da var. Muhafız yerine istiyorsanız, bu desteği beğeniyorsanız Mega Şövalye koyabilirsiniz. Şöyle hızlandıralım. Özelliğini bastık. Ne atacak? Saldı mı yoksa? Salmış. İnşallah salmıştır. Tamam.
Şunu da şuradan attık mı maç bizdedir. Evet arkadaşlar, 10 dakikanın içinde yaklaşık 3 maç yendik. Yani buna ne denir? Hadi herhalde kupa dertleri olmadığı için. Çünkü gördüğünüz gibi APK indiriyorum. Kendi Clash Royale'deki ana hesabım fazla güzel değil. Bu deste gerçekten kullanışlı arkadaşlar. Kullanmanızı öneririm. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.